Sivas İl Müftülüğümüz olarak biz e, cumaları e, cemaatimiz caminin içinde değil dışında bahçelerde özellikle namaz kıldıkları için çeşit çeşit haşerat var. Onlara, onlarla ilgili bir e, ilaç siparişimiz oldu. Bir hayırsever de buna destek verdi. Biz yüz yirmi camimizi ilaçlamak üzere ilaç sipariş verdik. Bugün aldık siparişleri. Ama bir iki camimiz kendiliğinden ilaçlanacağını duyunca biz ilaçlarız, ilacımız var diye belediyeye ilaçlama da yaptırmışlar. Ama bunu e, cemaat duyunca kene varmış e, diye bir hava oluşturmuşlar. Bize ulaşan öyle bir durum yoktur. Biz sadece e, cemaatimizin e, tedbir olarak bütün haşereye karşı sadece keneyi değil, e, onlar için bir ilaçlama düşündük. Ve bunu da inşallah bugünlerde gerçekleştireceğiz. Bu ilaçlamanın da hiçbir insana yan tesiri yoktur. İlaçlamadan hemen sonra da e, ibadete e, başlanabiliyor. Yok, kapalı kalma yok. Biz bunu e, sabah ilaçlaş, ilaçlama yapılacak. İnşallah e, öğleye de namaz rahatlıkla kılınabilecek. Bu kıymetli bir ilaç, e, dışarıdan getirip su ilavesiyle yapılabilecek, herkesin yapabileceği bir ilaç. İnsana hiçbir yan tesiri olmadığı üzerinde de yazılı.
Herhangi bir kene görülmedi değil mi hocam bahçede? Yani insanlar tedirgin.
Bize ulaşan bir şikayet yok. Biz de yine dedikodularda sonradan duyduk. Öyle bir şey yok.